Herkese merhaba. Bugün bir kargo paketiyle merhaba demek istedim. Bu benim için çok güzel bir kargo paketi ve içinden çıkacak olan şeyleri gerçekten çok merak ediyorum. Hikayesi şöyle. Ben yıllar, yani çok uzun süre oldu banyoda lif kullanmıyorum. Belki duş jeli kullanmaya başladıktan sonra değişti bu. Yoksa lifi çok severim ben. Ve YouTube'a başladıktan sonra o kadar çok lif modeli ören kanalla karşılaştım ki ve çok güzel şeyler yaptıklarını gördüm. Yeniden böyle şey düşündüm. Ya ben de lif alsam, hani lifle banyo yapmayı özledim, bir lifim olsa ben de alayım gibisinden böyle düşünürken bir gün açtım. Hani tam bu düşünceler geçerken YouTube'u açtım. İlk gösterim yapıyor bir kanal, Örgü Merakı kanalı. Ve hemen girdim ilk gösterime. Baktım ki bir tane lif tanıtıyor. Ördüğü bir lifi degrade model diye. Bu arada ben açıklamalara linklerini koyacağım Örgü Merakı'nın. Bu lifleri şimdi birlikte göreceğiz. Hem benim ilk gördüğüm o degrade model ben denedim dediği videosunu, hem de sonra bu modellerin hepsini bitirdiğinde de yayınladığı bir videosu vardı. Hepsini nasıl yaptığını anlattı. İkisinin de linkini koyacağım. İşte açtım, izliyorum. Dedim ki yani neden olmasın, tam düşündüğüm anda karşıma bu kanal geldi. Acaba satış yapıyor mu diye düşündüm ve dedim ki satışını yapıyor musunuz? Evet yapıyorum dedi ve bana aynı isimdeki Instagram sayfasının adını verdi ilk gösterim canlısında. Ben de Instagram'a gittim. Takip ettim. Abone takip karışıyor artık kafamda. Ve dedim oradan siparişimi verdim kendisine. İşte nasıl set de yapıyorum dedi. Set neler oluyor diye konuştuk böyle. Bir setin içinde neler oluyorsa hepsinden olsun lütfen bana dedim. Ve böyle böyle hikayemi anlattım. Dedim hani ben çok uzun süredir kullanmıyordum ama tekrar kullanmak istiyorum ve sizin böyle düşünürken siz çıktınız karşıma, sizden alışveriş yapmak istiyorum dedim. Ve kabul etti sağ olsun. Bir ördü bana bir set. Videoda gördüm sette neler olduğunu ama şimdi gerçeğini göreceğiz. Hadi birlikte açalım kargoyu. Atiye arkadaşım bana PTT kargo ile gönderdi ve gayet verdiği anda bana mesaj geldi. Kargonuz verildi diye yoldayken takip edebildim. Sanırım 5. günde de gelmişti. Gayet güzel bir süreci oldu kargonun da. Şimdi şuradan keseyim. Lifleri de kesersem diye korkuyorum. Şuradan keseyim de katlı yerden.
Oo, çok güzel paketlemişsin Atiye. Oo, <laughs> sürprize bakar mısınız? Harika. Oo, şu buzdolabı süsüne bakar mısınız? Güzel günlerde kullanılması dileğiyle. Şöyle gösteriyorum. Evet, sipariş verdiğinizde içinden böyle güzel bir dileğin çıkması harika bir şey Atiye. Çok teşekkür ediyorum hayatım. Çok mutlu oldum. Ay, bunları da mı sen yapıyorsun yoksa? Çok güzel bir buzdolabı süsü. Şöyle ve uğur böceklerini çok severim. Şunlar da kağıttan güller. Çok güzeller. Evet, şimdi bunları kenara alalım. Şöyle çevireyim, üzerinde dursun. Görünüyor, evet. Şimdi açmaya kıyamayacağım. <laughs> Bu güzel paketi. Şöyle yapsam kolay çıkacak. Evet. Şuradan. Evet. Paketimizi açtık. Şöyle ben buraya alayım, şuraya alayım, tek tek öne alayım olmazsa şöyle. Evet. Şimdi bu ilki. Şuradan alalım. Oo, bu çok güzel. İpi de çok güzelmiş Atiye bunun. Gerçekten hani sürttüğünüzde, yıkadığınızda çok bir gerçekten lif ipi anladığım kadarıyla ve çok güzel. Bu tek katlı. Evet. Bunu yana alalım. Diğer modele bakalım. Oo, bu çilek gibi. <laughs> Çok güzel. Bu içine elim girebilecek kese modeli. Sabun da koyup köpürtebilirim bununla ve rahatlıkla kullanabilirim. Elimin içinde de sürtebiliriz bununla. Çok güzel. Bir sonraki model. Oo, bu da çok hoş. Bu da tek katlı. Bunun içi yok. Burada şeyleri var. Süsleri var ama. Şöyle. Evet.
Bu da çok güzel. Şimdi bir sonraki. Evet. Ben bunu gördüğümde bayılmıştım. Takımı yaparken, yani gösterirken videoda Atiye. Ay dedim ki iyi ki takım istemişim. Hani bunu şu şekilde iki ucundan tutup böyle <laughs> gösteremiyorum ama kendi başıma bile sırtımı yıkayabilirim. Çok gerçekten de büyük. Hani uzun. Şöyle belli oluyor değil mi? Hepsi görünüyor. Evet, çok güzel. Atiye ellerine sağlık hayatım. Şimdi sonuncusu ve benim <laughs> şey denir yani aşık olduğum model. İlk izlediğimde Atiye'den istediğim model buydu. Şu renk uyumuna ben hayran olmuştum. Kamerada farklı görünüyor. Yalnız çok güzel bir yeşili var şu rengin ve şu krem rengiyle de inanılmaz güzel uymuş. Kamerada tam belli olmayabilir ama ben o zamanki gördüğüm kamera görüntüsünde de zaten çok beğenmiştim bu uyumu. Ama gerçeğinde de çok beğendim gerçekten. Çok güzel. Hepsini zevkle kullanacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle üst üste koyayım. Kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5 parça. Bu 5 parça bir takım oluyormuş. Bu şekilde de satıyormuş Atiye. Hani sipariş verecek olanlar için, Atiye'nin vermek isteyecek olanlar için daha doğrusu şeyini, Instagram adresinin de linkini videolarla birlikte açıklamalara koyacağım. Oradan görüp kendisinden bilgi alabilirsiniz fiyat konusunda ama bence gayet uygun ve çok güzel fiyatı vardı. Çok da kolay oldu alışverişimiz. O bana kargoya verdi. Dedi ki kargoya verince lütfen havale yap. Ben önceden de göndermek istemiştim ama kargoya verince havale yap dedi ve kargoya verdi. Zaten o daha yazmadan bana mesaj geldi. Ürünleriniz kargoya verildi diye. O arada da o bana hesap numarasını attı ve ben havalemi yaptım. Eline ulaştı. Güle güle sağlıklı günlerde harcasın. Harca Atiyeciğim paranı. Bereketli olsun, müşterin çok olsun. Çok teşekkür ediyorum. Liflerime kavuştuğum için çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Beni izleyenler de hoşça kalın.